Eskiden dedem kış gecelerinde sobanın başında oturur, elinde buharı tüten bitki çayıyla bize hikayeler anlatırdı. Derdi ki, evlat, vücut gece uykuda da çalışır. Sen ona doğru besini verirsen o da seni sabah dinç uyandırır. Yıllar geçti, bilim dedi ki gerçekten de gece metabolizmamız devam eder, hatta bazı bitkiler bu süreci hızlandırır. İşte bugün anlattığım bu yedi çay dedemin sözünü adeta doğruluyor. Uyurken bile yağ yakmak, şişkinliği azaltmak, sabah tazelenmiş hissetmek mümkün. Şimdi top sende. Bu çaylardan birini ya da birkaçını dene. Vücudunun nasıl tepki verdiğini gözlemle. Sonra yorumlarda yaz. Belki senin hikayen de başkasına ilham olur. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysan beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü